Selam dostlar. İlk rehber videomu yaptığımdan bu yana bir yıl oldu ve oyuna yeni başlayacak oyuncular için yeni ve kapsamlı bir başlangıç rehberi yapmaya karar verdim. Tıraşı hemen kesiyorum ve Albion'a başlayacak birisinin izlemesi gereken yol ve bilmesi gerekenlerin hepsi. İlk olarak şunu bilmemiz gerekiyor. Albion diğer M M O R P G'ler gibi bir oyun değildir. Level sistemi yok, class sistemi yok ve ölüp paranız dışında üzerinizdeki her şeyi, tüm itemları kaybedebileceğiniz yerler oyunda mevcut. Ancak korkmaya gerek yok çünkü sadece güvenli noktalarda oynayarak gelişmek Albion'da artık mümkün. Öyleyse en başından başlayalım. Oyuna girdiniz ve karakterinizi kurdunuz. Oyun sizi tutorial kısmına alacak. Hiç vakit kaybetmeden tutorial'ın bizden istediklerini yapmaya başlıyoruz ve bizden T iki build yapmamızı istediği yere kadar hızlıca geliyoruz. Bizim için tutorial'da önemli olan nokta burası. Çünkü burada gelecekte kullanacağımız zırhlar ve silahların temelini atacağız. Bu kısımda oyun sizden marketi kullanarak bu itemları almanızı istediğinden ötürü paraya ihtiyacınız olacak. Bunun için de tutorial'ın T iki set kısmına gelmeden önce sizden toplayıcılık yapmanızı istediği kısımda istediği materyallerden fazla fazla toplarsanız bunları markette satabilir ve T iki setinizi kolaylıkla yapabilirsiniz. Bu videodaki build'imiz ise Battle Axe build'i olacak. P V E'si rahat ve P V P'de de farklı set parçaları kullanılarak iş yapabildiğinden ötürü Battle Axe'ın yeni başlayacak bir oyuncuyu rahat ettireceğini düşünüyorum. T iki setimiz ise şu şekilde olacak. Scholar Cowl, Mercenary Jacket, Soldier Boots, Sword ve Shield. Ve bir de bow almamız gerekiyor. Bunun sebebi ise Battle Axe tek elle kullanılan bir silah olduğu için yanına offhand, yani ikinci elde kullanmalık bir eşya almamız gerekiyor. Ve bu item da bow üzerinden ilerleyip açılıyor. Setimizi dizdikten sonra tutorial bize son görevini vermiş oluyor. Bu görevi de bitirdiğimizde oyunda gitmek istediğimiz noktayı seçtiğimiz bir kısım geliyor. Bu noktada istediğiniz bölgeyi seçebilirsiniz. Yani oyunun başında başka bir yeri seçseydim daha iyi olurdu gibisinden düşünmeniz gereken bir durum yok. Çünkü oyunun istediğiniz an istediğiniz map'ine gidebiliyorsunuz. Yani istediğiniz an bir şehir değiştirmek veyahut da istediğiniz farklı bir noktaya gitmek kolay olduğu için oyunda bunun çok da bir önemi yok. Gitmek istediğimiz noktayı seçtikten sonra başlangıç köyüne geleceğiz. Burada da bizim için çok fazla bir şey yok. Burada yapmamız gereken tek şey limandaki askerle konuşup bize oyunun hediye edeceği üç günlük premium almak. Bu premium ile gelişebildiğimiz kadar gelişip bunun otuz günlük premium haline almak için para biriktirmeye başlayacağız. Albion'un güzel yanlarından birisi budur. Premium'u gerçekten para vererek alınabildiği gibi oyunun içinde kazandığınız Silver ile de alabiliyorsunuz. Oyuna para harcamak istemiyorsanız bu parayı biriktirmeniz gereken uzun bir yol var. Premium çünkü on sekiz milyon Silver civarında bir para şu anda. Premium ile kazandığınız parayı premiumsuz kazanmanız çok zor. Ve premiumla kazanılan para premiumsuz kazanılan paradan çok daha fazla. Size tavsiyem üç günlük premium süresince bol bol oynayıp kazanabildiğiniz kadar fazla silver ve loot toplamanız.
üç günlük premium'u aldıktan sonra bu noktada dediğim gibi bizim için çok da fazla bir şey yok. Eğer İngilizceniz varsa, görevleri yapmak istiyorsanız oyunu tanıtan güzel görevler var. Ancak ben görevlere hiç bulaşmadan direkt seçtiğim bölgenin şehrine gidiyorum bu noktada. Şehire geldiğimizde solo expedition yapmamız gerekiyor. Bu çok önemli bir farm sistemi değil dostlar. Bundan ötürü bu noktaya fazla odaklanmayın. Bu sadece tier ikiden tier üçe atlamak ve biraz da para kazanmak için kullanacağımız bir basamak. Minimap'i açınca şehirde mavi bir portal şeklinde olan bu noktaya gidip bir tane tier üç solo expedition'a gireceğiz. Zırh ve silahlarımız burada yaratık kestikçe gelişmeye başlayacak yavaş yavaş. Sağdaki menüde silah ve zırhlarınızın her kestiğiniz yaratıkta yüzde olarak yükseldiğini göreceksiniz ve yüzde yirmiye ulaştığında üstüne basıp açılan yeni pencerede Learn denen kısma basmanız gerekiyor. Bunu üzerinizdeki her item için yapacaksınız ve bu şekilde eşyalarınızı tier üç seviyesine yükseltmiş olacaksınız. Tüm hepsini tier üç yaptığınızda da tutorial'dan aldığınız bow'u takıp geriye kalan Expedition'ı bow ile döneceksiniz ve zindan bittiğinde de aynı şekilde yüzde yirmiyi geçmiş olacaktır bu silahda. Onu da tier üçe atlatacaksınız. Bu şekilde tier üç setimizi yapacak tüm elementleri birleştirmiş olacağız. Bu yaptığımız işlem Learning Point kullanmaktır. Tutorial'da size bunu çok ufak bir şekilde gösteriyor. Tutorial'ı bitirdiğimizde de bu puandan bize yüz tane hediye etti. Bu puanlar premiumunuz varsa günde otuz tane olacak şekilde, yok ise Daily Challenge'ı, yani günlük challenge'ınızı bitirdiğinizde on tane olacak şekilde gelir. Learning Point'leri kullandığımız sayfanın adı Destiny Board'tur ve burada gördüğünüz şeyler sizin spec'lerinizdir. Learning Point'ler ise yüzde yirmiye ulaşan her spec için kullanılabilir. Sadece iki tane istisnası vardır. Bunlar Adventurer ve Reaver spec'leridir. Başta söylediğim gibi oyunda level, seviye sistemi, level sistemi yok. Ancak Adventurer'ı seviyeniz olarak düşünebilirsiniz. Bu silahlara ve zırhlara nazaran sizin giyebildiğiniz çanta, pelerin ve kullanabildiğiniz bineklerin tier'ini etkiler. Maksimum sekiz tier vardır ve tier sekiz çanta, pelerin ve binek için Elder Adventurer olmanız gerekir. Yani bu ağacı fulllemeniz gerekir. Reaver ağacı ise oyunda karşınıza çıkacak yaratıklara daha fazla vurmanızı ve daha az hasar almanızı sağlar. Aynı itemlarda olduğu gibi yaratıkların güçleri de tierler ile gösterilir ve aynı şekilde maksimum sekiz tier vardır. Oyunun genel olarak item kullanma mantığı Adventure ve Reaver ağacı gibi işler. Item'ın yüksek tier'ini giymek için o silah veya hatta zırhın fighter yeteneğini yükseltmeniz gerekir. Daha iyi vurmak veya hatta daha iyi savunması için de spec'lerini güçlendirmeniz gerekir. Bunların hepsi de yaratık kesip fame kasarak gelişir.
Konudan biraz sapmışız gibi duruyor olabilir. Ancak oyunda başlangıç için yapmanız gereken şeylerin yanında da bilmeniz gereken çok fazla şey var dostlar. Expedition bittiğinde size bir kese verecek ve bu keseyi gidip direkt markette satarak bir miktar para elde edeceğiz. Ve bu para ile Tier üç setimizi yapacağız. Bu set Tier üç Battle Axe, Torch, Scholar Cowl, Mercenary Jacket ve Soldier Boots olacak. Ve bir tane de Tier iki çanta alacağız. Tier üç setimizi dizdikten sonra artık farm evresi bizim için başlayacak. Bu saatten sonra yapmamız gereken şey Tier üçleri atlatırken yaptığımız gibi fame kasıp silah ve zırhlarımızın fighter yeteneklerini açmak. Albion başta da söylediğim gibi P V P zonlarda öldüğünüzde paranız dışında üzerinizdeki tüm eşyalarınızı kaybedebildiğiniz bir oyun. Oyunda dört renkte zon bulunmakta, yani bölge bulunmaktadır. Bunlar mavi, sarı, kırmızı ve siyah bölgelerdir. Mavi ve sarı zonlarda bir oyuncu size saldırıp kesse bile itemlarınızı kaybetmiyorsunuz. Kırmızı ve siyah zonlarda ise öldürüldüğünüzde üzerinizdeki tüm eşyalar gider. Biz ise farmı Mist'te yapacağız. Mist sarı ve mavi zonlardan girildiğinde öldüğünüzde sadece sizi dışarıya atar. Ancak kırmızı ve siyah zonlarda girdiğinizde ölürseniz aynı siyah veyahut da kırmızı zonda gibi üzerinizdeki tüm eşyaları kaybederek buradan çıkarsınız. Bundan dolayı biz sarı zonda riske girmeden Mist'e gireceğiz ve karakterimizi geliştirip para kasacağız. Mist bulmak için yapmanız gereken şehirden çıkıp herhangi bir açık dünya map'inde gezerken mavi renkte minik toplar aramaktır. Bunların yanına yaklaştığınızda biraz bekler ve portala dönüşürler. Siz de bu portala tıkladığınızda Mist'e girmiş olursunuz. Mist belli bir süre açık kalır ve kapanacağı zaman yukarıda beş dakikalık bir sayaç çıkar. Ayrıca bu sayaç ortaya çıktığında da aynı girdiğiniz gibi etrafta minik mist topları gezmeye başlar ve bunlar Mist'in içinden farklı bir Mist'e geçmenizi sağlarlar. Farm için ise yapacağımız şey şu: bu mistlerin içinde bulunan kampları dönmek olacak. Bu kamplar minimap'te yanına yaklaşmadığınız sürece gözükmez ama map'te şekilleri itibariyle orada oldukları bellidir. O yani o şekilden anlarsınız oranın doğal bir yapı olmadığını. Buralara gittiğinizde ise sağ tarafta minik bir bar açılır ve bu bar yaratık kestikçe dolar. Bu dolduğunda ise kampın büyüklüğüne göre değişen fame verir. Aynı zamanda da kampın ortasında bulunan sandık açılır. Bu sandıklardan markette satmalık itemlar, para ve kullanıldığında fame veren satılamayan kitaplar çıkar. Buradan çıkan eşyaları şehirde bulunan marketlere götürüp sell order'a bırakacağız veyahut da direkt sell diyerek para kasacağız. Aynı tier üç için yüzde yirmi fame biriktirdiğimiz gibi tier dört setimiz için de fame kasacağız ve yüzde yirmiye ulaştığında ise learning point kullanarak fighter'ımızı açacağız ve Mist'ten topladığımız para ile de Tier dört setimizi yapacağız. Setimiz Tier dört olduğu için artık zırh parçalarının karakteristik skill'leri açılmış olacak. Setinizden ve skill'lerimizden kısaca bahsedecek olursak da setimiz Tier dört Battle Axe, Torch, Scholar Cowl, Mercenary Jacket, Soldier Boots aynı şekilde. Bunun yanına Tier üç Cape, Bag ve Riding Horse alacağız. Yemek olarak da Catfish, Potion olarak da Tier dört Healing Potion taşımaya başlayacağız artık. Skill'lerimiz ise Battle Axe Q iki, W iki, pasif iki olacak. Scholar Cowl üçüncü skill, birinci pasif. Mercenary Jacket üçüncü skill, birinci pasif. Soldier Boots ikinci skill, ikinci pasif olacak. Battle Axe'ın Q yeteneği alan vurmanızı sağlar ve her kullanıldığında vurduğunuz yaratığa kanama bırakır. W yeteneği ise attack speed ve damage kazandırır. E yeteneğiniz ise iki kere atılabilir ve ilk atışta düşmanın üzerindeki kanama sayısına göre vurduğu damage'i artar. İkinci atışta ise kanama sayısına göre size can çalar. Scholar Cowl'un skillini kullandığınızda aldığınız her damage karakterinize mana kazandırır ve biraz da size defans veren bir kalkan oluşturur. Mercenary Jacket'in skill'i ise attığınız her damage sizin için can çalar. Bu sizin can toplamanızı sağlayacak olan skillinizdir. Soldier Boots'un ikinci skillini oynuyoruz. Çünkü az da olsa size can kazandıran bir koşma Plate Boot'ların genel skill'dir. Ayrıca yarın bir gün P V P açık olan bölgelere çıkmak isterseniz de Soldier Boots'un üçüncü skill'i çok uzun bir koşu yapmanızı sağladığı için geleceğe yatırımlık bir ayakkabı gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu kısma kadar karakterimizi Tier dört yaptık ve oyun hakkında epey bir bilgi sahibi olduk. Peki bundan sonra ne yapmamız gerekiyor? Albion'da karakterinizin gücü kullandığınız eşyaların spekleriyle ölçülür. Spec'iniz ne kadar yüksekse kullandığınız silahdan o kadar fazla item power alırsınız. Item power'ınız ne kadar yüksekse de karakterinizin statları, canı, hasarı vesaire o kadar fazla olur. Spec Fighter'dan sonra ağacı takip ettiğinizde karşınıza çıkan noktalardır. Ve fame kastıkça gelişir her şey gibi. Mist'te durmadan kamp dönerken bu speklerimizi geliştirip karakterimizi güçlendirmemiz ve aynı zamanda da para kasarak aylık premiumumuzu almamız gerekiyor. Tabi karakter sadece spec kasarak değil, başka şekillerde de güçlendirebiliyoruz. Bu şu demek, daha iyi itemlar kullanabilirsiniz. Daha fazla I P yani item power alabilirsiniz. Benim size bu noktada tavsiyem bir M civarı bir silver kastıktan sonra tier dört enchant üç itemlar satın almanız olur. Her enchant kullandığınız item'a yüz I P verir ve bir item maksimum dört enchant olabilir. Ancak dört enchant'ın olayı biraz farklı ve ileriki safhalarda öğrenecek bir şey olduğu için üç enchantlı itemları tercih etmeniz gerekiyor. dört üç setinizi yaptıktan sonra artık güzel bir pelerin satın alabilirsiniz. Örneğin dört üç Avalonian Cape satın alabilir ve damage'inizi yükseltebilirsiniz. Bunun ardından da biraz daha fame ve para kasıp setinizi yavaş yavaş daha yüksek tierlere taşıyabilirsiniz. Örneğin dört üç yerine altı üçe çıkartabilirsiniz. Sarı zonda oyun oynadığınız için Mist'in içerisinde öldürülseniz bile sadece dışarıya atıldığınızdan dolayı setinizi güçlendirmeniz daha hızlı farm yapmanız anlamına gelir. Bu da daha fazla fame ve para manasına geliyor. Bu noktadan sonra yapmanız gereken şey tam olarak farm, farm, Farm. Premium paranız çıkana kadar farm yapacaksınız dostlar. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Oyunun şu döneminde karakter kasmak hiç risk almadan gelişebildiğiniz için aşırı kolay. Belki az para çıktığından ötürü birazcık sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ancak ölüp bir şey kaybetmediğinizden ötürü ne kadar yavaş olsa da her zaman kârda olacaksınız. Sabredin ve farm yapmaya devam edin. Eğer dilerseniz de ilk yaptığım rehber videosunu izleyebilir ve daha fazla bilgi sahibi de olabilirsiniz. Farklı bir başlangıç yöntemi de görmüş ve öğrenmiş olursunuz. Ayrıca oyunun bir yıl içinde ne kadar değiştiğini <laughs> kendi gözlerinizle görebilirsiniz. Şunu söyleyebilirim. İlk rehberimde dört saatte geldiğim noktaya bu videoda iki saatte geldim. Yani Mist ile Fame kasmak ilk videoda Dungeon'la Fame kasmaktan daha basit. Benim de size tavsiyem Mist'te Fame ve para kasmanız dostlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi oyunlar dilerim.